Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kamyon Simulator iki bin on sekiz oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu arkadaşlar yeni indirmedim aslında. Bir, bir hafta falan oldu arkadaşlar. Bu oyunu Play Store'dan falan indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu oyunda şimdi size kamyonlarımı göstereyim ve bir kamyon turu atalım sizle beraber. Ve e, bu değil. Bu oyunun verdiği bir kamyondu. Bununla büyüyen ben, <laughs> komik bir video yapmaya çalışırken ben. Bununla büyüyen ben sonra bunu aldım. Bunu aldıktan sonra paralarımı iyice biriktirdikten sonra bunu aldım. Bu çok hızlı gidiyor, çaktırmayın. En hızlısı bu neredeyse amına. Bunu aldım. üç tekerlekli, bakın şurada altı tekerlekli daha doğrusu. Bunu aldım. Ve bununla da C bir, yani C bir oluyor. Bununla daha fazla iş yapabiliyorsun. Bunu aldım. Bununla işleri yaptıktan sonra bekleyin, bunu mu aldım sandınız? Tabii ki ne daha hayır. Bunu da almadım. Gittim bunu aldım. C artı E mi F mi neyse işte. Bunu aldım. Bundan sonra işleri iyiletince çıktım geri çıktım geri. Bunu aldım. Çok karışık bir alma yeteneği. Bundan sonra bunu aldım. Ondan sonra iyice çalıştım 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 çalıştım. Köle gibi çalıştım. Ondan sonra bunu aldım. Skyna. Ondan sonra Mercedes Benz. Ondan sonracığıma Tuzla. Tuzla mı? Aynen Tuzla. Tesla mı? Tuzla mı? Aynen. Tesla'ymış lan. Tesla'yı aldım. Bu hakikaten çok hızlı bak. Elektrikli bir ara-, araç kendisi. Ondan dolayı bakın yakıt tankı yok. Motor torku iki bin N M. Evet şimdi sürücülerime bakayım. Bu benim ilk Liam, Ethan, Jackson, Jane, Robert, adam. Bak bu adamın dibi yani şu. Bu adamın dibi. Amela, John. Şimdi sizlerle bir işe gidelim. Bu seferki işimi bin sekiz yüz lira yapıvereceğim. Çünkü e, videoda olduğumuz için çok uzun yapmayacağım. Şimdi işimize geçelim ve o Tesla ile yapacağız işimizi. Bu da benim, bakın şu benim. Çok karizmatiyim değil mi? Evet. Evet şimdi işimize geçiyoruz. Doluyor. Evet arkadaşlar şimdi işimizdeyiz. Şimdi arabamızı çalıştırdık. Bakın çok hızlı gidiyor, görüyor musunuz mu? Şimdi arabanın içini çok mu merak ediyorsunuz? Merak edin. Biraz merak edin. Ondan sonra göstereceğim. Hemen göstermem. Bu da altı tekerlekli. Çünkü altı tekerlekler hızlı gidiyor. Anlamadım amına. Niye geri geri gidiyorsun? Bak videonun ortasında çarptım. Siz görmediniz sayın, tamam mı? Onu çaktırmayın. Çarptım mı? Kim gördü çarptığımı? Kimse görmedi.
Bakın şimdi şuradan. Bakın şöyle gelsek alabilir miyiz? Aha aldık. E şimdi arabanın içini mi görmek istiyorsunuz? O zaman işte arabanın içi böyle arkadaşlar. Şimdi yolumuza koyulalım. Evet, yolumuza devam ediyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bir hal olduk. Şimdi sizinle buna bir son hız yaparız. Son hızı iki yüz sekiz. Ala, aynen iki yüz sekiz yapıyor en fazla. yüz otuz üç. Öf, bak direkt artıyor, görüyorsunuz değil mi? Normal arabalar bile bu, bu kamyonu geçemiyor. Bak elektrikli olduğu için şurada şarj yazıyor şu kilometrenin altında. İçi çok güzel. Biraz da şöyle kullanalım. Biraz böyle. Şimdi çarpacağım amına koyayım. Aa, bak dedim çarpacağım ya, değil mi? Demediysem öldürün beni. Evet, kamyonumuzun burası da böyle. Bakın çok güzel değil mi? Rengi de güzel. Şimdi öbür tarafına bakalım. Üstten böyle gözüküyor. Bu ne? üç yüz altmış derece bilmem ne bilmem ne. Buradan böyle gözüküyor. Ondan sonra buradan böyle gözüküyor. Çarpacağız şimdi ama. Şimdi böyle gözüküyor. Ondan sonra da ve içi. Ee, şimdi bir de radyoyu açalım sizlerle beraber. Bekleyin bir. Şunları geçeyim, ondan sonra açacağım. Ve radyoyu da açtık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakın önümdeki kamyonu şimdi nasıl geçeceğim. Bakın ölüme meydan okuma challenge. Oo. Bakın hiç çarpmadım. Görüyor musunuz? Baba pro bebeğim. Misali. Son hızını sizde bir kere yapalım. Salağa bak, benim şeridime girdi. Mal. yüz doksan sekiz hadi. Çarpacağım şimdi. Hayır. Arkadaşlar boş verin. Bir sonraki videoda göstereyim. Severseniz bir sonraki videosunu çekeceğim. Evet şimdi devam ediyoruz. Demin ufak bir kaza oldu. Neresi ufak? Lan resmen takla attım, çaktırmayın. Evet şimdi yükümüzü bırakacağız ve videoyu da bitireceğiz arkadaşlar. Video kısa olabilir. Hadi size bir tur atalım. dört dakika var. dört dakikada kaç tur atabiliriz? Aslında şuraya koymam gerekiyor ama koymayacağım. Bana ne? Biraz sizde tur atalım. Değil mi?
Aa, yanlış yer bekle. Aslında doğru yer ama bana göre yanlış yer. Şimdi geri geri çıkıyoruz. Evet, şimdi turumuzun başlarındayız ve turumuz resmen çok az. İyi bak şimdi. beş saniye içinde bitebilir. Şimdi turumuzun ortasında, memleketin ortasında tur yapma challenge. Şimdi şuradan şöyle mükemmel bir dönüş değil mi? Evet, çarparsam göt olurum. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz, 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 gidiyoruz ve dönüyoruz. Ve artık yükümüzü bırakmak üzere girdik buraya. Aa! Aa, bakın şimdi. Niye bağırıyorum lan ben? Kesin kesin park edemeyeceğim, iyi bak. Şimdi park ediyormuşum. Bakın park edemedim, görüyor musun? Yine park edemedim. Niye park edemiyorum amına? Hayır. Kaza yaptık. Şimdi oyundan atılacağız. Şimdi park edelim. Ve park etmeye başladık. Oha, sekiz kere kaza yapmışım. Allah belamı versin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar mı? Hadi size şirketimi göstereyim. Bakın şirketim. Şimdi sizle beraber şirketi satayım mı? Tabii ki ne de satmayacağım. Ne sandınız? Satacağım mı sandınız? Tabii ki ne de satmayacağım amına koyayım. Bakın bunlar benim şoförlerim. Bunun adı Liam. Bunun adı Ethan. Bunun adı Jackson. Bunun adı Jane. Bunun adı Robert. Bunun adı adamın dibi. Adamın adı adamın dibi bak yani. Bu Amela. Öbürkü de John. John Cena. Ya da Johnny Sins. Belli olmaz yani. Öf. Şimdi ne yapıyorduk? Bak ne yapıyorduk? Bekle.
Ne yapıyorduk lan? Ha, geri diyoruz. Videonun sonuna geliyorduk. Şimdi hatırladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Adam alın, doğru durun. Bir sonraki videoya hazırlanın ulan. Bu videoyu yarın paylaşacağım. Bugün günlerden ne biliyor musunuz? bir Mayıs İşçi Bayramı, yani okullar yok. Yarın yani iki Mayıs'ta bu videoyu sizlerle birlikte paylaşacağız arkadaşlar. Sesim burada bok gibi çıkabilir. Şimdi güle güle. Hayırlı günler. Bay bay.